16 yıl sonra Süper Lig'e çıkan bir Kocaelispor takımında kampa gireceğim. Daha 19 yaşındayım. Çok mutluyum. Çok gururluyum. Benimle birlikte 8 arkadaşım daha var altyapıdan çıkan. Hepimiz çok mutluyuz ve gururluyuz. İnşallah burada kalmak için mücadele edeceğiz.
16 yıl sonra takım Süper Lig'e çıktı. Yani şehir, taraftarlar, herkes çok mutlu. Aynı zamanda biz de mutluyuz. Tabii A takıma çıkmak her zaman büyük bir onur ama 16 yıl sonra çıktıktan sonra kampa gitmek hepimiz için çok büyük bir yani onur ve gurur. Hepimiz çok heyecanlıyız. İnşallah hepimizin adına çok güzel bir kamp geçer.
Bizim için de heyecanlı bir sezon başlıyor. Süper Lig hasreti geçen sezon sona erdi. İnşallah bu sezonda Süper Lig'de iyi başarılar, iyi sonuçlar elde etmek istiyoruz. Bizler de bu takımda kalıcı olmak istiyoruz. 28 Ekim 5 Eylül'de sanırım oraya gideceğiz Avrupa'ya. Orada da güzel başarı elde ettik. Tarihimizde ilk defa Avrupa Şampiyonası'na kaldık futsalda. Oradaki arkadaşlarıma da buradan selam olsun. Hepsinin ellerinden öpüyorum, gözlerinden öpüyorum. Hocalarıma da selam olsun.
Merhaba. Antes de mais, olá. Espero que seja uma boa época, tranquila. Este ano vai ser um pouco mais complicado do que a época passada. Superliga é uma liga muito difícil. E pronto, agora vamos começar a pré-época e vamos nos preparar o máximo e o melhor possível para fazer uma boa época e fazer uma época tranquila, para podermos atingir os nossos objetivos.
Öncelikle hepinize merhaba. Burada yeniden toplandık sezon hazırlıklarına başlamak üzere. Tabii ki bu sezonun geçtiğimiz sezona göre daha zor olabileceğini söylerim. Çünkü Süper Lig daha farklı bir seviye, daha zor. Ama tabii biz de bu doğrultuda çalışmalarımızı yapacağız. Kendimizi her şarta hazırlayacağız. Umarım da güzel bir sezon geçireceğiz.
Merhabalar. Gökhan böyle alalım.
Geçen sene şampiyon olarak tamamladık. Bu sene kampa takımıma döndüm. Yani şu an Süper Lig'deyiz. Buraya layık olmak için elimden gelen her şeyi sarf edeceğim.
Olcan nasılsın?
Oh, I'm very happy to be here.
Burada olduğumdan dolayı çok mutluyum. Burada olmaktan çok mutluyum.
Yeah, as soon as the manager told me that he wanted me and he's been interested in me for a few years, since I met him, yeah, I knew I wanted to come here.
Hocamız beni arayıp beni takımda görmek istediğini söylediği andan itibaren ben de buraya gelmek istedim.
The agreement was obviously to come and view the city and do a medical and then go back home, but as soon as I came back, I knew I wanted to sign straight away.
Yani şöyle konuşmuştuk, hani gelip hem şehri görmek hem de sağlık kontrolünden geçip daha sonra İngiltere'ye dönüp hani imzalamaktı. Ama ben buraya geldiğim andan itibaren burada olmak istediğimi anladım.
And yeah, I'm really looking forward to the season, to this camp, getting to know the players and then yeah, just playing.
Sezon içinde hem de şu sezon öncesi kampında da arkadaşlarımla tanışmak için ve sezona hazırlanmak için de sabırsızlanıyorum.
From what I've seen so far, I've seen that the fans are very passionate and the fans are very good.
İyi ve tutkulu bir taraftarımız olduğunu gördüm.
In terms of Super League, I've watched a few games, but I will watch more of it.
Süper Lig'den de bazı maçları izlemişliğim var ama tabii ki daha da fazlasını izleyeceğim. Başka maçları da izleyeceğim.
I would say more winger striker now. I can do both roles.
Yani kanat forvet olduğumu söyleyebilirim. İki taraflı da oynayabiliyorum.
I'm a player that likes to dribble the ball, take players on, isolate defenders, and with 1v1s and so forth. But I can also play up front and work the channels and create. I like to just create chances and score goals and yeah, be an exciting player.
Yani birebir de iyi olduğumu söyleyebilirim. Defans oyuncularını eksiltebiliyorum ve böyle pozisyon yaratabiliyorum.